Arkadaşlar bugün Stumble Guys oynuyoruz. Benim açıkçası beğendiğim bir oyun. Bugün az önce bu ne lan? Güzel dansmış ya. Bunu belki ben de yapabilirim. Pas al diyor. Niye alayım ki? Ya anlamadım, bu Brawl Stars gibi değil mi? Buraya giriyorsun. Hediyeni topluyorsun. Öyle değil mi? <laughs> Bugün ücretsiz bir şey çekmişiz, tamam. İnşallah efsanevi gibi bir şey gelir, amin. Hadi güzel özel de özel gelsin, özel gelsin, özel gelsin. Bu gelsin, bu gelsin, bu gelsin. Ya. Gelen şeye bak ya. Ya şu geliyordu, şu maden adam geliyordu. Lan. Maden adam geliyordu. Maden adam şüpheli. O geliyordu. Gitti şey oldu. Sıradan bir tane kostüm geldi. Bu arada ben bu oyunu oynamıyorum. Bu Crystal Strikes oynuyorum. Değilse oynamıyorum. Ya. Sandofik iyiymiş, oynamıyorum. Yani reklam. Tamam, geçtik. Şans çarkına geri geldim. Ha tamam, anladım neden olduğunu. Hadi güzel. On mücevher. Ya nasıl bir şey anlamıyorum ki. On mücevherle aramda bir şey mi var benim? Ya her zaman on mücevher çıkıyor. Her zaman. Hayır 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 hayır. Tamam. Çünkü satın alırsam başka oyunlardan bir şey satın alırım. Stumble Guys'tan almam ki. Çünkü mister Beast modunu kaldı. mister Beast modunda olsaydım şimdi kaplan adam alırdım. Kaplan adam şüpheli. Devam ediyoruz arkadaşlar şu an. Bakıyorum ne kadar olmuş. iki dakika yirmi bir saniye. En sevdiğim, en kolayı. Böyle. Ya bu dünyanın en kolay turu olabilir. Dünyanın değil de Stumble Guys. Ama herkese vuruyor birini. Herkesin gittiği yerden. Bakın mesela. Ya bu nasıl bir şey ya? Stumble Guys karakterlerine ayrıcalık var. Stumble Guys karakterlerinin yüzmesi lazım. Şimdi buradan zıplayacağım. Gelin buraya.
Oh my god, oh my god. What the hell? It is up, it up. Oh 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 oh. Şimdi geliyor, geliyor, geliyor. Bom. Vurma ya. Böyle geliyor, böyle. Tamam. Burası kolay bir yer. Ha, buradan geçince daha avantajlı oluyorsunuz arkadaşlar. Yani ikisi de aynı yola çıkıyor da birisinde hızlanma var iki tane. Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Nasıl? Ya abi ya. Çık çık çık. Sizi mi izleyeceğim ben? Allah'ım ya Rabbim ya. Bilete git diyor. Ne biletine gideceğim daha. Sinir oluyorum böyle olunca.
Abi ben videomu çektim.
Tamam Yavuz. Şimdi burası ne ya? Ice cream diyor. Dondurma mı? Burası oğlum. Burası. Arkamdan kartopu yuvarlaması çok iyi oldu. Yapıştım yere. O geliyor geliyor geliyor. Oo. Burayı ben iki üç tur önce oynadım mı yoksa öyle mi geliyor, oynamamışım. Çünkü orada hızlanma yoktu. Adama bak ya. Ya burada göbek üstü kayacaksın mesela. Bak en iyi göbek üstü kayabileceğin yer burası aslında. Nereye atlıyorsun? Bu adam niye her yerde? Neden herkes itfaiye kostümü giyiniyor? Kar yerine yani ice cream haritasına kısa koluyla gelen.
Hadi hadi. Şimdi bitsin, tamam bitti. İkinci yarı. Bunu sizin için kazanacağım. Gerçekten sizin için kazanacağım. Bakayım kaç dakika olmuş? altı dakika. dört dakika oynayıp daha bırakacağım. on dakikalık yayın yap, yani yayın da değil. Video çekeceğim çünkü YouTube Studio çok uzun olduğunu söylüyor ve kabul etmiyor. Daha böyle uzun ücretsiz bir uygulama varsa önerin. Önerinizi beklerim. Ya yürü. otuz tane kamp sandalyemiz var zaten. Senden mi alacağız kamp sandalyesi? Oo. Güzelmiş aslında harita. Aa! En iyi olduğum yer de burası zormuş ha. Top falan atıyor. Bomba atıyor. Bomba. Balta falan dönüyor. Bak bu bomba işi beni çok sıktı. Patlayacak, patlayacak, patlayacak. Şu, şu adamı geçmeye çalışacağım. Oo geçti. İlk ben geçeceğim, ilk ben geçeceğim. Bu niye buradan dolanıyor geri? Hadi geri geldi, geri geldi. Hadi. Hızlan, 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 hızlan. Şöyle bir dönüş. Bom. Yere çakıldı. Mert Hakan penaltı vuruşuna döndüm ya. Göklerde kartal gibiydim. Ya ben neden düşüyorum ya? Dağın içine düşüyorum. Stumble Guys su, su efekti veriyor. Oh sonunda geldi. Size bir şey diyeyim mi? Garanti yenildim bu tur. Yani söylemiştim. Ama bir dahaki tur sizin için kazanacağım. Bu maç böyle değişik bir maçtı. Bu o kafasında kask olan B R M yazan adamı asla unutmayacağım. O benim azeli aseli düşman. Aseli değil. Ezeli düşmanım artık. Pasa bakacağım biraz da böyle. Kaldı iki dakikamız. Biraz da bakınalım. Şimdi ücretsize geleceğim ve biraz çark döndüreceğim. Reklamları da kesiyorum. Devam ediyor. Devam ediyor.
Yedek jeton gelmesin. Gelmesin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.